Bunu bu şekilde bunu bu şekilde benim kendi şahsiyetim, benim bir hayalimdi. Bu hayal de inşallah gerçekleşir ve kısa zamanda bu şekilde biter. Biz hepimize görüyoruz. İnşallah çok güzel olacak. Hani kentimiz daha önce mesela bu suyun üstünde binalar var. Kaç katlı binalar vardı. Mesela normal bugünkü şu Hatay'daki depremde olası bir durumda dört veya beş nokta bir deprem olası bir durumda olmuş olsa bu gerçekten bu suyun üstü, bu dükkanlar hepsi yıkılıp aşağı inecek. Yani gerçekten bunu bu şekilde yapmaları, yani emeği geçen e, vekillerimiz, emeği geçen belediye başkanlarımız hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Ve inşallah bu güzel olacak. Önümüz de açıktır, güzel olacak. Ya şimdi esnafımız ister istemez esnafı etkiledi. Bizim yeni yapılan çarşı bitsin, Bitlis'e göre uygun yapılmadı. Bu kış memleketine göre uygun yapılmadı. Ee, örneğin e, sıcak memlekete göre uygun yapıldı. Bizim memlekete uygun yapılmadığı için fazla kimse taşınmadı. Binalar e, genelde bu yağmur havalarda dükkanlar ve binalar su akıyor. E, onun için kimse fazla tercih edilmiyor. Edilmeyen de genelde yani e, durumu iyi olan vatandaşlarımız hepsi çoğu çekip gitti. İyi olmayanlar da e, burada kaldı. Bu çalışmak için şimdi e, esnaf olarak belki olumlu bakmıyor da halk olarak genel olarak olumlu bakılıyor. Yani burada bir şey var. Bu aşağı yukarı bin tane yakın esnafımız buradan çekildi. Çekilmeden önce bu devletin burada bana göre büyük bir yanlışı var. Burada iki şey sunacaktı. Küçük esnafa en az on yıl faizsiz veya e, hibe yüz T L, yüz bin T L para ödemesi gereken bir para olması lazımdı. Büyük esnafı da yüz elli iki yüz civarında para verecekti. Bu aslında bu, bu durumda en azından rahat etmiş olacaktı yani.
Evet.
Esnaftık. Çay ocağımız vardı. Tamam, geçimimiz onun, onun üstüne. bin beş yüz tane fazla esnaf vardı. İşte esnafları göç oldu gittiler çoğu da. Başka bir memlekete iyileştiler. İstanbul'a gittiler, Bursa'ya gittiler. Yukarı yapmışlar, yukarı çalışmış bir şey yaramıyor. Hepsi yıkık, hepsi dökülü. Aman var sana diyen tarihi eserler vardı. Bu, bu kalenin etrafı var ya, bu şu dükkanları hepsi yıkacaklar.